Ender Helvacıoğlu ben. Bilim ve Gelecek Dergisi'nin yayın yönetmeniyim. Biz e, Türkiye'nin bu çorak ortamında bir bilim dergisi çıkarmaya çalışıyoruz ve yirmi iki yıldır da e, devam eden bir e, dergi bu. Ya bu son derece önemli bir alan. Özellikle Türkiye'nin bugünkü koşullarında e, çok daha öne çıkan bir şey. Yani dünyadan daha farklı olarak Türkiye'de e, çok daha önemli bilimi, bilimsel düşünceyi toplumsallaştırmak, yaymak, bilimsel buluşları, keşifleri gençlere iletmek son derece önemli bir alan. Özellikle bugün daha da fazla önemli bir alan. Ya bunun nedeni şu, yani Türkiye'de yıllardır bilimsel düşünce, bilim çok gerilere gitti. Yani üniversitelerimizin, eğitimimizin durumu hepimizin malumu. Dolayısıyla bir bilim dergisi çıkarmak, bilim festivalleri düzenlemek, bilim iletişimine önem vermek bugünün koşullarında bir yirmi yıl önceye göre çok daha önemli gözüküyor bana. Bir kere çok teşekkür ediyorum bu festivali düzenleyenlere, sizlere, Hypatia Bilim'e. Ya bu festival ilk birincisi, umarım geleneksel olur. Birinci olmasına rağmen son derece e, güzel, kaliteli, enfes bir şey oldu. E, ortam çok güzel. Çok esaslı bilim insanları geldi burada, e, sunuşlar yaptılar. Bilim alanında, e, bilim yayıncılığı alanında çeşitli alanlarda, yani gerek basılı dergicilik, gerek dijital yayıncılık birçok önde gelen site, site yöneticisi ve bilimci, orada yazan çizen insanlar bir araya geldi. Onlar bir kere birbiriyle tanıştılar, görüştüler, konuştular, kaynaştılar. İkincisi, bu festivali de yaymak lazım. Yani bu festivaldeki olan, e, olan biteni de yaymak lazım. E, demin anlattığım bilim iletişiminin bugün özellikle önemli olmasının çok önemli unsurlarından bir tanesi olabilir bu bilim festivali. Hypatia Bilim ve İletişim Festivali. O açıdan çok önemli görüyorum konuyu. Umarım onuncusu, yirmincisi de bu festivalin olacaktır.